Merhaba arkadaşlar. 8. denemenin 3. bölümüyle birlikteyiz. 21. sorumuz ilk sorumuz. Bir kural verilmiş yine, kural sorusu. Ortadaki sayı eşittir. A üstteki sağdaki ve soldaki çarpımları eksi alttaki sayı şeklinde verilmiş. Kurala dikkat edeceğiz sadece. O zaman D yerine 5 gelmiş. O zaman 5 eşittir diye başlıyoruz. X ile 3x'i çarpıyoruz. 3x kare oluyor. Ve eksi diğeri. Bu eksiyi de dağıtalım, bakın buna dikkat edin. Eksi x eksi 15. Hemen dağıttık. Değerler toplamı nedir? Şimdi 5'i karşıya atarsak 0 eşittir 3x kare eksi x eksi 20 olacaktır. Kökler toplamı diye bir konumuz vardı bizim. 10. sınıfta öğrendiğimiz x1 artı x2 şu an 10. sınıfta. Eski öğrenciler için tabii ki bu <laughs> değişebiliyor. Ne yazık ki müfredat sürekli değiştiği için. X1 artı x2 kökler toplamı ortanın tersinin baştaki sayıya bölümüydü. Eksi b bölü a falan diyorduk. Bunun tersi artı 1'dir. Artı 1'i 3'e bölersek cevabımız 1 bölü 3 olur. 23. sorumuz hemen. Yukarıda her biri farklı renkte olan 16 adet birim küp şekildeki bir araya getirilmiştir. Her küpün üzerinde gösterilen sayı küpün üzerinde aynı renkten ne kadar küpün konacağını göstermektedir. Kaç farklı renk görebilir? Alt taraftan bakarsak kaç farklı renk görürüz diye soruyor. Bakın şimdi şuradan başlayalım. 1, 2, 2. Şunlar birbirini kapattı. Şu gitti. Şu 1 kapandı. Çünkü önünde 2 var. Burada 2 renk görürüz. 2 renk buradan. Şimdi buraya sayalım şimdi. Şunu görürüz. 3, 4, 4, 4, 4. Bakın şu 4'ler arkada kaldı. Çünkü önde onlarla eşit ya da büyük var. O yüzden buradan da 2 renk görebiliriz. 2 renk de buradan sayalım. Burada 5 numaralı arkadaş var. 5 tane küpü buradan üst üste koyduğunuz zaman arkasını görme imkanınız yok. Tek renk. O da mavi ya da lacivert. Buraya bakalım şimdi. 4, 2, 3, 1. Burada en büyük 4 arkadaşlar. 4 tane yeşil üst üste koyduğunuz zaman hiçbir şekilde bunlar gözükmeyecektir. Bakın bunlar gözükmeyecektir. Gözükenlerin sayısı 2 burada, 2 burada, 1 burada, bir tane de burada. Ben 6 tane sayıyorum. Yanlış mı düşünüyorum acaba? Cevap anahtarı çünkü 5 tane mi diyor acaba? Yanlış mı hatırlıyorum? Pardon arkadaşlar, cevap anahtarına bakmak zorundayım. Ceyhan 5 tane demiş ama ben 6 tane sayıyorum. Bir hata yapmadığıma eminim sanki. Tekrar kontrol edelim. Tekrar tekrar bakalım. Burada bir küp var. Arkasında 2 tane var. Evet. Bunlar gözükür. Pardon, benim atladığım bir nokta var. Ben 6 tane sayıyorum ama Şu yeşiller birbirinin aynısı. Yani bu şekilde düşüneceğiz. Yeşiller aynı olduğu için tek renk sayılacaklar. Çünkü kaç farklı renk görebilir? O yüzden cevabımız 5. Biz 6 tane blok görüyoruz ama 5 farklı renk var. Böyle söyleyebiliriz. 22. sorumuz ve 24. sorumuz. 22. sorumuz bir fonksiyon tanımlanmış. Pozitif reel sayılardan pozitif reel sayılara. Maksimumu kimin? 1 bölü x ile kök x'in. Hangisi büyükse onu al diyor maksimum demekle. G fonksiyonu 0 hariçmiş. Tüm reel sayılar onun dışında. Minimumunu al. Kimin? 3 bölü x ya da x bölü 3. F artı G. Toplamada şunu düşünürsünüz. Fonksiyonların toplamasında. F'in 3 bölü 4'teki değeri artı G'nin 3 bölü 4'teki değerini düşünürsünüz. Başka bir şey yapmazsınız. Şimdi 3 bölü 4 ters çevirirsek 4 bölü 3 olur. 4 bölü 3 bir küsürdür. Yani yaklaşık 1.3'tür. Kök x, kök 3 bölü kök 4. Kök 3 alalım. Kök 4 de 2 diye çıkar. Kökünü aldınız. Şimdi burası kök 3 1.7'dir. 1.7'yi 2'ye bölersek 17 olsa 8.5 gibi bir şey çıkacak. 0,85 gibi bir şey. Şimdi burası 1'den daha büyüktü. O yüzden 1 bölü x daha büyüktür. 3 bölü 4 değil 4 bölü 3. Birincisi 4 bölü 3 çıkıyormuş. Gelelim diğerine. 3 bölü 4. Hangisi küçük acaba? 3 bölü 3 bölü 4 mü? Yoksa 3 bölü 4 bölü 3 mü? Şimdi şurası, şuraya yazayım. 3 bölü 3 bölü 4. Ters çevirip çarparsak 3'ler gider. Burası 4 diye çıkar. Şimdi buraya bakalım. 3 bölü 4 bölü 3. 3'ler gider. 1 bölü 4. Minimumunu al diyor. Demek ki 1 bölü 4 alacağız. Buradan küçük olanı aldık. Payda eşitlersek 4 kere 4 16, 3 kere 1 3, 16 3 daha 19, paydamız da 12 olur. Bir tabloda toptancının aldığı ABC marka şekerlerin kilogram fiyatları ve miktarları gösterilmiş. Toptancının ABC ürünleri karıştırarak kilosunu 6 liradan satınca 1700 lira kar ediyor. X ürününden kaç kilogram almıştır? Şimdi bakalım 6 liraya satınca biraz insafsız bir fiyat gibi geldi bana açıkçası. Şimdi 3'e almış 6'ya satmış. Ne kadar kar etmiş? 3 lira. Burada kilogramda 3 lira kar. Burada kilogramda 2 lira kar etmiş. Burada da kilogramda 1 lira kar etmiş. Bu insaflı. %20 kar burası. 1 lira kar etmiş. Şimdi bu miktarlara çarpalım. 2 ile 3'ü çarparsak 600 TL buradan kar. 5 kere pardon 500 çarpı 1'den 500 lira. 600, 500 daha 1100 edecektir. 1100'e 600 eklersek 1700 eder. Bunun 600 olması için 2 ile galiba 300 kilogramı çarparsak olacaktır. Doğru cevabımız Edirne.
Hemen 25'e geleceğim ama bir kafamda tereddüt oldu. Tamam, atladığımı bir düşündüm. 25. soru. Bir özel okulda her sınıf için 8 ya da 10 öğrenci bulunmaktadır. Her sınıfta 10 öğrenci sınıf sayısı 8 öğrenci sınıf sayısının, şimdi 10 öğrencilik sınıflara O diyelim, 8 öğrencilik sınıflara S diyelim. 8 öğrenci sınıf sayısının 2 katıdır. Buraya K dersek burası 2K olacaktır. 8 öğrenci sınıflardan birinin kliması bozuldu. Sınıftaki öğrenciler çıkarılıyor. Yarısı durumdan şikayet edip 8 öğrenci vardı. Yarısı güle güle gittiler. 4 kişi gitti. 4 kişi kaldı. Kalan öğrenciler, 8 öğrenci bazı sınıflara ikişerli olarak dağıtılıyor. Şimdi bu sınıflardan biri gitti. Nereye gitti? Dağıldı, bozuldu, dışarıya çıktı. Ve iki tane de öyle gitti. Neden gitti? Bakın bunda atlanabilecek bir nokta. Çünkü iki tanesine de iki öğrenci eklendi. İkişer öğrenci eklendi. O yüzden buradan iki sınıf daha eksildi. Ama buraya onlu sınıflar iki sınıf arttı. Çünkü iki tane yeni onlu sınıf oluştu. 4 kişi kalmıştı. 2, 2 toplam 2 sınıf oluşturacaktır. Son durumda okuldaki 10 öğrenci sınıf sayısı O'lar 8 öğrenci sınıf sayısının 6 katı oluyor. Burası K eksi 3 galiba. K eksi 3'ün 6 katını alırsak 6K eksi 18 eşitmiş 2K artı 2'ye. 2K'yı buraya gönderelim 4K. Eksi 18'i karşıya atarsak 20 olacaktır. K eşittir 5 olarak bulunabilir. Başlangıçta 2K'ya K'ydı. 2K 10'dur. K da 5'tir. 10 artı 5'ten cevabımız 15 olmak zorunda. Arkadaşlar 27. sorumuz. Bir ormana atılan, 17'de atılan sigara izmariti yazık. Aynı saatte yangın başlatmıştır. 17.00'da yangın başladı. Dakikada 10 metrekare. Dakikada 10 metrekare yanıyor. Yanan yerler kendinden sönmüyor ne yazık ki. 17.40'da gelen itfaiye dakikada 20 metrekare alanı söndürmektedir. O zaman dakikada 20 metre eksiliyor yanan yerden, öyle diyelim. D, Y 20 yazdım. Söndürme işlemi ilk yanan yerden başlanıyor. Buna göre yangın tamamen söndürüldüğünde kaç metrekare yangına maruz kalmıştır? Öncelikle 17'den 17.40'a kadar 40 dakika geçmiş. Yazık, o 40 dakikada yandı ormanımız. 10'ar metre yandı. 10'ar metrekare genişliyordu pardon. Ondan sonra itfaiye geldi. İtfaiye söndürene kadar da bir miktar süre geçti. X kadar süre geçsin. 10'ar metrekare daha yandı. Ama yananla söndürülen eşit olmalı. İtfaiye X dakika çalıştı. Çünkü belli bir süre çalıştı yangın sönene kadar. Ve 20'şer 20'şer söndürdü. Şu eşitliği sağlaması gerekir.
Şimdi biz x'i bulursak ne kadar yangına maruz kalmış onu da bulacağız. Şurası 400 artı 10x eşittir 20x. 10x'i karşıya gönderin. 10x eşittir 400. X eşittir 40 olarak bulunabilir. X'e 40 dersek 40 dakikada öyle yanmış söndürme sırasında. Toplamda 800 metrekarelik ormanımız tahrip olmuş. Evet arkadaşlar, 26 ve 28. sorumuz. 26. sorumuz çok kolay bir soru. Yani bunu gözü kapalı yapmanız gerekiyor. Bir gemide uzun yol kaptanı olmak için üniversitelerin ilgili bölümlerinin mezun olduktan sonra aşağıdaki aşamaları geçmeleri gerekiyor. Aziz Allah, ezanımız okunuyor. Evet arkadaşlar, ezanımız okundu. Onun için mola vermiştim. Geri döndüm. Bakın bir gemide uzun yol kaptanı olmak için üniversitenin ilgili bölümünden mezun olduktan sonra aşağıdaki aşamalara geçmeleri gerekiyor. 22 yaşında mezun oldunuz. Kaç yaşında işe başlayabilirsiniz? Sorumuz bu. Bir yıl, bakın staj bir yıl sürüyor. Oldu 23 yaşına geldiniz. Pardon. 23 yaşına geldiniz. 36 ay 3 yıldır. Oldu 26 yaşına geldiniz. 3 yılda böyle geçti. Oldu 29 yaşına geldiniz. Evet, bitti bu kadar sorumuz. 28. soru. Laboratuvarda çalışan Aylin aynı kan grubuna sahip AB kişisinden kan örnekleri alıyor. A kişisinden alınan kanın alyuvar ağırlığı kanın toplam ağırlığının %60'ını, B kişisinden alınan kanın alyuvar ağırlığı kanın toplam %20'sidir. Bu iki numuneyi tarttığında A kişisinden alınan numunenin daha ağır olduğunu, A'dan daha çok kan var yani A kişisinden daha fazla kan alınmış. Bu iki kan karıştığı zaman karışımın alyuvar yüzdesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bu karışım problemlerinde, bu bir karışım problemidir. %60'a %20 karıştırılıyor. Eşit olsaydı, eşit miktarlarda mesela birinden 40 litre, öbüründen de 40 litre, bu kadar kan olmaz tabii de. 40 litre, 40 litre olsaydı bunların tam ortası olacaktı. 60 ile 20'nin ortası toplayın 80, yarısı 40, %40 olurdu. Ancak 60'lık daha fazla. Hangisinden fazla koyarsanız ona daha yakın olur. Yani 60'a daha yakın olur. Kesinlikle ve kesinlikle 40'ın altında olamaz. Taş çatlasa 41 olur. Yani 41 olması zor da. Doğru cevabımız ama 36. Teorik olarak eşit olurlarsa 40 çıkar. Eşit değilse de ondan büyük olmak zorunda. Tabii ki 60'lık daha büyük olduğu için, ona yakın olduğu için. Evet, 29. soru görselimizi inceleyelim. Görselimizde şunlar eşit verilmiş parçalar. 300 metre bölü saniyelik bir hızla roket atıyoruz galiba. Ya da bir cisim yaklaşıyor. <laughs> Yani film repliği gibi olduğu bir cisim yaklaşıyor. Yukarıda görülen bir radar sistemi yarıçapı 6300 metre olan bir alan 30 saniyelik periyotlarla ok yönünde taranmaktadır. Şimdi eşitlikleri vermiş. ROD açısı, şu açı 120 derece.
Radar O merkez dairesel bölgede bir yabancı cisim tespit ettiğinde savunma sistemi hemen 250 metre bölü saniye hızla hareket eden füzeyi cisme doğru fırlatmaktadır. O noktasına doğru gelen yabancı cisim bir cisim pardon. Yani görünüm şekildeki gibidir. Buna göre 300 metre bölü saniye hızla sahip yabancı cisim nerede imha edilir? Şimdi ne diyor? 6500 metrelik olan bir alan 30 saniyelik periyotlarla ok yönünde. Periyot demek başa döndü. 30 saniyede başa döndü. Yani bunun tamamı 360 derecedir. 360 derecenin 3'te 1 olan 120 dereceyi 10 saniyede tarar arkadaş. 10 saniyede tarar. 10 saniyede buraya geldi. Şimdi 10 saniyede geldik. Biz artık buraya geldik. 10 saniye unutmayın ama geçtiğini. Karşıdan da roket giriş yaptı. 10 saniyelik bölümde biz buraya gelene kadar. Roket yalnız D noktasından giriş yapmış. Radar bölgesine yani D noktasından giriş yapmış. Bunu söylüyor. 10 saniyede bu arkadaş 300'de 10'u çarparsak 3000 metre yol alır. Şimdi bu 3000 metre geldi. O cisim 3000 metre yaklaştı. Aradaki mesafeye bakalım şimdi. 6300'dü yarıçap şu mesafe. 6300'dü. O zaman geriye 3300 metrelik bir durum kaldı. Hız problemidir bu. Buradaki 250 ile gidiyor bizim roketimiz. Karşıdan cisim 300 ile geliyor. Hız problemlerinde bunlar toplanır. Hızlar toplanır. 300, 250 daha zıt yönlü harekette daha doğrusu. 550 metre bölü saniyelik hızlarla çarpışmaya yaklaşıyorlar. 3300'ü 550'ye bölersek 3300 bölü 550 galiba 6 saniye olacaktır. Yanlış hesaplamadıysam evet 6 saniye. 6 saniyede vuracaktır. Yalnız nerede vuracaktır ona bakalım. 6 saniyede bu arkadaş bizimkine bakalım nereye gelmiştir. 250 ile 6'yı çarparsanız galiba 1500. metreye gelmiş oluruz. Doğru mu? Galiba 1500 metre. O zaman biz buradaki 1500 metreyi tahmin etmeliyiz. 6300 metreydi tamamı. 4 parçaya bölünmüş. 6300'ü 4'e bölersek 2'ye bölelim öncelikle. 3150. Tekrar 2'ye bölelim. 1575 oluyor galiba. Yani her bölüm 1575 metre. Bizimkisi 1500 metre mi gidiyordu? O zaman şuralarda bir yerde O ile A arasında olması gerekiyor. O ile A arasında Bursa doğru cevabımız.
Yukarıda gösterilen şekil saat yönünde döndürülürse şekillerden hangisi elde edilemez? Arkadaşlar dikkat sorusu. Bakın açık mavi, açık mavi, lacivert geliyor. 31'e geçtim ama fazladan soru çözmüş olacağım. Açık mavi, açık mavi, lacivert. Bakın C şıkkında açık mavi, açık mavi, sarı gelmiş. Diğerlerinde hep açık maviden önce lacivert var. Bakın dikkat edin. C şıkkı doğru cevap. Hemen 30. sorumuza bakalım. Bakın bir geometri sorusu. Güzel, hoş bir soru. Güncellenmiş yeni sistem bir soru olmuş. 30 60 90 güzel sorumuz. 30 60 90 üçgeni var burada. Klasik bir üçgenimiz. Yani sorulan yeni nesil olsa da klasik bilgiler değişmiyor. Buna dikkatinizi çekerim arkadaşlar. Her zaman böyle. Buna dikkat edin lütfen. AC 80. AC neresi? Şurası 80. Temel kurallar. 90'ın karşısı 80 ise 30'un karşısı yani şurası 40 olmak zorunda. Burası da 40 kök 3 olur. Çok önemli değil bu soruda galiba. BD 30. BD neresi? Şurası 30 birim. Şurası da 30 birim o zaman. A noktasına bağlı 123. 80 30 daha 110. O zaman şurada 13 birimlik bir parça kaldı. Şimdi şurayı şöyle uzatırsak. 5 santim yarıçapı varmış. Yarıçap teğete diktir. 90 derece. 5, 13 hemen 12'yi hatırlıyorsunuz. 40'tan geriye buraya 28 kalacaktır. Arkadaşlar burası 28 ise bunun merkezinin yerden yüksekliği de yine 28 olacaktır. Arkadaşlar 3. bölümde bitirdik. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.